H D P ile işbirliği ve ona onunla birlikte adeta e, siyasette bir sonuç almaya çalışmak ise çaresizlikten, e, ödleklikten başka bir anlamı yoktur. Ülkeyi bölmek için emperyalizmin emrine girmiş olan unsurlarla hiç kimse işbirliği yapamaz. Böyle bir işbirliği de meşru olamaz. Teröristi besleyeceksiniz, teröriste destek olacaksınız, teröristi meşrulaştıracaksınız, makulleştireceksiniz. Sonra da Türkiye'yi ileriye götürmek için hizmet ettiğinizi söyleyeceksiniz. Buna kargalar güler. Vatandan taviz verilerek, milletin birliğinden taviz verilerek, Mehmetçiğin kanından taviz verilerek seçim kazanılamaz. Sırtımızı P Y D'ye dayandık, buralardan defolup gideceksiniz söylemini edenler siyaset değil, terör yapmaktadır. Bu dil siyasetin dili değil, terörün dilidir. Terörün dilini konuşanlarla işbirliği yapmak, üstü açık veya kapalı yan yana gelmek hiçbir siyasi partiye hiçbir katkı sağlamayacaktır. H D P siyasi kamuflajlı bir terörist organizasyonudur. Kapatılmalıdır. Açıkça söylüyorum, kapatılmalıdır. H D P ile işbirliği değil, H D P'nin halkları, mezhepleri, bölgeleri birbirine düşüren politikaları reddedilmelidir ve H D P susturulmalıdır. Haddi bildirilmelidir.